Racim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. bin iki yüz yetmiş beşinci hadis-i şerif. El müsteşaru, istişare edilen şahıs. Yani ben birisiyle e, danışıyorum. O danışana, o danıştığım kişiye müsteşar deniliyor. İşte o, o, o adam mu'temenun, güvenilirdir. Yani en azından ben adama güveniyorum ki adama danışıyorum. Yani diyorum ki bu adam e, bana bildiği konuda yardımcı olacak. O zaman feyze ustuşira, istişare edildiği zaman felyuşir, işaret etsin. Bime huve, o şeye ki sani'un li nefsi, yani kendisi için kendi pozisyonunda olsa ne yapardı? Aynı o şeyi o kardeşi için e, kardeşine işaret etsin. Demek ki Müslüman kardeş e, başı sıkışmış, o işte de sen ehilsin, sana gelinmiş ve muhtemensin, yani sen güvenilirsin, o en azından o adam sana güveniyor. O zaman e, sağdan gitmesi gerekiyorsa adama soru gösterme. Neyse doğruyu söyle. Sen kendin için nasıl yapacaksan o adam için de o şekilde ona işaret et. bin iki yüz yetmiş altıncı hadis-i şerif. El-Muslimu, Müslüman kimdir? Men, o kimsedir ki selimel muslimune min lisanihi ve yedihi. Diğer Müslümanlar o kişinin dilinden bir de ellerinden emindirler. Yani diyorlar ki bu adamın elinden de dilinden de bize zarar gelmez. Müslüman bu şekilde olması lazım. Diğer Müslümanlar o adamın hem elinden hem de dilinden ne olacaklar? Emin olacaklar. Selamette olacaklar. Vel mu'minu, mümin ise kimdir? Men eminehu'n nasu ale dimaihim ve emvalihim. Men öyle kimsedir ki eminehun nas, insanlar, yani genel kullanmış tüm insanlar, ale dimaihim, kanlarına ve emvalihim, mallarına karşı ondan emindirler. Diyorlar ki bu adam emindir, bu adamdan bize zarar gelmez. Ne canımıza kasteder ne de malımıza kasteder. Demek ki E, Müslüman dil ve el, mümin ise kan ve mallara karşı emniyetli olandır. Bir de vel muhaciru, muhacir var. Normalde muhacir hicret eden işte Mekke mükerremeden Medine Münevvere hicret edilmiş. Ama buradaki tarifte men hecera, bu ki terk ediyor. Neyi terk ediyor? Mâ nehallahu anhu. Allah-u Teala'nın yasakladığı şeyleri terk ediyor. Yani içki içmeyin demişse ondan hicret ediyor, kaçıyor, onu terk ediyor ve efendim helal olan suyu içiyor mesela. O da bir hicrettir yani. bin iki yüz yetmiş yedinci hadis-i şerif. El-Muslimune ihve. Müslümanlar kardeştir. La fadla li ahadin ala ahadin. Hiçbir ahadin hiçbir ahade üstünlüğü yoktur. Kimsenin kimseye üstünlüğü yoktur. İlla ancak üstünlük bir takva takvayladır. Yani Allah-u Teala'yı ne kadar sever, onun emirlerine itaat eder, nehilerden de uzak durursa o mertebede, o mertebede e, fazileti artır. bin iki yüz yetmiş sekizinci hadis-i şerif. El-ma'ruf, iyilik, babu min ebvabil cennet. Cennet kapılarından bir kapıdır. Yani o iyilik insanı o kapıya götürür, o cennete girdirir. Ve huve, bu ma'ruf, bu iyilik yedfa'u, engelliyor masari'as su, kötü ölümden. Yani Allah muhafaza işte efendim yıkık altında kalmaktan veyahut da boğulmaktan, böyle bu kötü ölümlerden bu iyilik ne yapıyor? Bu kötü ölümlerden insanı muhafaza ediyor. bin iki yüz yetmiş dokuzuncu hadis-i şerif. El muslimu Müslüman, ahul muslimi Müslümanın kardeşidir. Yani Müslümanlar hepsi kardeştir. Onun için bir Müslüman diğer kardeşine la yazlimu, ona zulmetmez. Ve la yusellimuhu, onu düşmana, kafire teslim etmez. Ve men kâne, her kim olursa fi haceti ahihi, Müslüman kardeşinin ihtiyacını giderirse, kâne Allahu fi hacetihi, Allah Teala da onun ihtiyacını giderir, onun ihtiyacında olur. Ve men ferrace, her kim e, def ederse al muslimetin, bir Müslümandan kurbeten, bir e, üzüntüyü, sıkıntıyı def ederse, tefric ederse, ferracallahu anhu kurbeten min kurabi yevmil kıyame, Allah Teala kıyamet dertlerinden bir derdi ne yapıyor? Ondan da giderir. Niye? Müslümanın sıkıntısını giderdiği için. وَمَنْ سَتَرَ muslimen, her kim bir Müslümanı örterse, buradaki mana olabilir. Yani giydirerek, elbise giydirerek veyahut da ayıp kusurlarını örterek, seterallahu yevmel kıyame, Allah Teala kıyamet gününde onu örter.
bin iki yüz sekseninci hadis-i şerif. El mâ'u tahurun, su temizdir. İlla in tegayyere rihuhu, ancak eğer kokusu değişir, ev ta'muhu veyahut da tadı değişir, ev levnuhu veyahut da rengi değişir, bi necasetin tahaddusu fihi, içine düşen herhangi bir necasetten dolayı, o zaman ne olur? O su temiz olmaktan çıkar. Cezakumullahu hayren kesiren.